Selam arkadaşlar, bugün sizlere tuzlu sirkeli bir kurabiye yapacağız. Öncelikle biraz katı yağımız var. Sıvı yağ koyacağım. Yarı yarıya koyuyoruz ikisinden. Bir paket kabartma tozu, bir e, tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker, biraz da un. E, malzemeler bu kadar. Bunları bir güzel karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, birinde tatlı yapmaya karar verdim. Şöyle e, biri tuzlu, birisi de tatlı olarak yapacağım. E, bunu tabii ki de sirkesini tuzlu yapacağım için bunu şimdi döktüm, yoğurdum. Yani sirkesini ayrı yapıyorsunuz. Hamuru ikiye böldüm. Tuzlu ve sirkeli ol, e, olan hamuru böyle ayrı yaptık. Bu tatlı hamuru da pudra şekeriyle yoğurdum. İki tane hamurum oldu. Bunu çikolatalı yapmaya karar verdim arkadaşlar. İçlerine çikolata koyacağım. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ben kurabiyelerime şekillerimi verdim. Şöyle göstereyim size. Şunlar e, tatlı kurabiyelerim. Çikolata koydum ben onlara. Şunlar da tuzlu kurabiyelerim arkadaşlar. Beyaz olanlar. Şimdi üstlerine yumurta sarıları süreceğiz. Evet arkadaşlar, ben üstlerine e, tuzlu olanların susam, çörek otu tarzı şeyler attım. Siyah susam attım ben arkadaşlar. Yumurtalı sarını da sürdüm. Ama tatlı olana yumurta sarısı değil, yumurta akını sürdüm arkadaşlar.
Ay. Ay evet arkadaşlar, ben de geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi fırına verebiliriz. Fırınımızı önceden ısıttık tabii ki de. Sizinle son halini paylaşacağım arkadaşlar.